Katya dur.
Ya keşke sabah amcamla gitseydim şirkete.
Olsun canım, şimdi git, daha çok memnun olur.
Üstümü değiştireyim.
Tamam. Firdevs Hanım yukarıda mı hala?
Evet.
Gel bakalım biraz konuşalım seninle. Seni daha önce annemin maşası olma diye uyardım. Çok sabırlı değilim Katya. Sırtımdan vuranlara karşı hele hiç merhametim yoktur.
Bihter Hanım, neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Kes sesini. Bir daha odama izinsiz girmeyeceksin.
Her şeyin üstüne yemin ederim ki...
Annemin kuryeliğini yapmayacaksın.
Ben bir şey yapmadım.
Yalan söyleme. Annemin bir lafıyla evin bütün odalarının anahtarlarını yaptırdın.
Ama onları iade ettim biliyorsunuz.
Sus! Kimin emriyle olursa olsun odama girmeyeceksin. Her konuşulanı anneme yetiştirmeyeceksin. Hadi git şimdi seni tehdit ettiğimi de söyle. Seni kapının önüne koyduğum anda sınır dışı da ettiririm. Bir daha buraya dönemezsin. Anladın mı? Yaparım.
Kim ne söylediyse yalan söylemiş. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım Bihter Hanım.
Bundan sonra da yapma o zaman.
Hayır gelmesen. Ya bu konuda anlayış göster bana. Tamam ben gelirim. Gelirim işte bir iki saat içinde. <laughs> Tamam tamam bir saat. Aa, görüşürüz, öptüm.
Neler oluyor?
Adaya çağırıyor arkadaşlar.
Beşir tekneyle götürsün seni.
Aa, yok, önce bir Sevil'e uğrayacağım. Çok aradı, çenesi kapansın.
Eğer yine kumar oynuyorsan yemin ederim hiçbir tehdidine boyun eğmem. Hiçbir şekilde sana para vermem. Bunu başından bil, ona göre oyun oynayacaksan.
Nereden çıkardın kumar oynadığımı? Saçmalama. Bir daha o kalabalığa girer miyim hiç?
Benimle de kumar oynama anne.
Ya durup dururken ne saçmalıyorsun? Ne kumar oynayacakmışım ben seninle?
Ben söyleyeyim de zararlı çıkma.
Deli mi ne?
Ne oluyor?
Sakın yanlış anlamayın efendim. Dolabı düzeltiyordum. Yerine koyacaktım.
Bu ne böyle?
Temizleyiciye gidecekler.
Böyle mi gidiyor temizleyiciye? Eskiciye verir gibi üst üste. Ver şunu. Adam gibi iş yapmayı öğrenemeyecek misiniz siz?
Affedersiniz.
Hepsi tek tek ayrılacak. Pantolonlar bir tarafa, etekler bir tarafa.
Ayırıyoruz biz aşağıda.
Cevap verme, işine bak. Herkes sadece konuşuyor bu evde. Başka hiçbir işe yaradığı yok.
Nesrin?
Nesrin Bihter'i kızdırmış.
Hadi.
Şu dolaptan bir yumurta daha verir misin Katya? Şş, kime diyorum? Bir yumurta istedim. Ne oluyor? Bana mı surat asıyorsun?
Üf, ne surat asacağım Şayeste Hanım ya.
Nesrin!
Efendim.
Yavrum şu tatlının şurubunu hazırlayıver evlatçım hadi. Aa, niye ağlıyorsun sen?
Yok bir şey.
Rıza kaptanla bir şey mi oldu yoksa?
Yok be abla. Bihter Hanım.
Aa, ne oldu?
Odasını toplarken içeri girdi. Karıştırıyorum zannetti.
Karıştırıyor muydun?
Bana bak. Vallahi hırsımı senden çıkartırım ha. Çekil git başımdan.
Onun için demedim. Bana aynı şekilde bağırdı az önce. Odama izinsiz girme diye üstüme yürüdü.
Allah Allah.
Temizleyiciye gidecekleri yere fırlattı falan.
A, şaşırmış.
Aman Beşir hemen götürsün, bağırtmasın yine. Nerede Beşir?
Bahçedeydi.